Evet, devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Yine bir dik kesişme ve dik yamukta dik kesişme görüyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şuradan bir dik indiriyoruz. Biliyorsunuz ki dik yamukta dik indirmek ya da ikizkenar yamukta dik indirmek falan bizim için önemliydi. Neden olduğu şimdi görülecek. Karşılıklı kenar eşit olduğu için burası altı. E, tamamı on dört ise buraya sekiz mi gelecek? Çok güzel. Neye ihtiyacın var senin? Öncelikle buraya ihtiyacım var. Sonra Pisagor yapacağım. Peki burası mesela h olsun. Sen Öklit değil mi dikten dik indirdiğin için h kare eşittir sekiz çarpı altı dermişsin. O zaman h, h kare kırk sekiz ise h dört kök üç mü gelecek? Peki buradan sonra Pisagor var mı? Yani x kare eşittir dört kök üçün karesi kırk sekiz artı sekizin karesi altmış dört. Buradan ne gelecek? yüz on iki mi? Çok güzel. X kare yüz on iki ise x nedir o zaman? Ee, yedi çarpı yüz on iki yedi çarpı nedir? on altıdır. O zaman x dedi şey x kare. Ee, bundan sonra da x eşittir. on altıyı kökten çıkarırsam dört kök yedi gelecektir arkadaşlar cevabı. Tamam. Böyle diyebiliyoruz işte. Yani diklik, h kare eşittir P K, Öklit, Pisagor nerede kullanıldığı şeyler çok önemli. O yüzden arkadaşlar lütfen dikkat ediyoruz. Devam ediyorum. Geldik buraya. kırk beş varmış. Bak açıyı vermiş sana. D A B otuz derece demiş. Burası otuz dereceymiş. E, burada otuz kırk beş falan filan var. Ne yapacağım? Dikleri biz bir indirelim bence. Şuraya diki indirdim. Şuraya da indirdim. E peki buralar kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Burası otuz altmış doksan üçgeni olmadı mı? E doksanın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı yarısıydı. Burası üç kök üçtü. altmışın karşısı da kök üç katıydı. üç kök üçün kök üç katı nedir? üç çarpı üçten dokuz gelir. E burası sekiz zaten. Doğru mu? Peki diklikler birbirine eşitti. Burası üç kök üçtü. E kırk beş kırk beş doksan ise burası da üç kök üç olacaktı. O zaman x'in ne geldi? dokuz artı sekiz on yedi artı üç kök üç geldi arkadaşlar. Tamam mı? Devam ediyorum. İkiz kenar yamuktayım. Çok güzel. Bak yine bir hiçbir yerde bir diklik yok, bir şey yok falan. Biz dikliğimizi yapalım. Şöyle dikliğimi indirdim. Tamam. E, hocam kullanamıyoruz. Evet, hala kullanamıyoruz. O zaman ne yapacağım? Şuna paralel Bir paralel doğru daha çizdim. Yani burası da x mi? Evet. O zaman burası dört mü? Evet. Şuraya kadar olan kısım dört. O zaman burası on iki mi kaldı? Evet. Peki ikizkenar yamuksa, kenarlar birbirine eşitse x'e x mi oldu? Çok güzel. İkizkenar üçgende tepeden indirilen dik tabanı iki eşit parçaya böler mi? Yani altıya altı oldu mu? Evet. Peki önce şurayı bulacağım. Burayı nasıl bulacağım? on üç, bak Pisagor gördük mü şuradaki üçgende? on üçün karesinden onun karesini çıkaracağım. Yani oraya ne diyelim? Ee, T, e, K diyelim, tamam mı orasına? K eşittir. Hatta şöyle diyelim. K kare artı onun karesi eşittir on üçün karesine. Bak on, on üç, K. Tamam. yüz altmış dokuzdan yüz çıkarırsam K kare altmış dokuz gelir. K da kök altmış dokuzdur. Tamam. Peki kök altmış dokuzu buldun. X'i nasıl bulacaksın o zaman şimdi? Yine aynı Pisagor. X kare eşittir. K kare dediğim şey. Hatta yazalım şöyle. K kare artı altının karesi. K kare dediğimiz adam altmış dokuz artı otuz altı. Buradan ne gelir? beş, yüz beş gelir. X kare yüz beş. yüz beşi beş çarpı yirmi bir hiçbir e, tam kare olmadığı için içinde x eşittir kök yüz beş olarak bırakabilirim. Tamam. Bu kadar. Böyle sorular yani yapacak bir şey yok. İşlemsel kalabalık, o yüzden karelerle aralarındaki işlemlere dikkat ediyorsun. Yani burada mesela x kare artı altının karesi falan demeyin. Gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz. Geldik diğer sorumuza. Çok güzel sorulardan bir tanesi, biraz da kalıp bir sorudur. Böyle şunu söylemek zorunda, tamam mı? D A B, A B C'nin toplamı doksanmış. Yani şununla şunun toplamı doksanmış. Şimdi ben şu D A'ya şöyle bir paralel çektim. Tamam. Bir de C B'ye şöyle paralel çekiyorum. Peki bu ikisinin toplamı doksan ise burayı vermiyor muydu? Burası da doksan olmaz mı? Evet. Peki sen paralel olarak verdin. Burası dört. Burası da paralelse burası sekiz. sekiz gelir mi? Gelir. Peki burada ne görüyorum? Diklikten iki eş parçaya bölmüş tabanı. O zaman süper üçlü mü olur? Yani burası da x'e x mi olur? Çok güzel. E sonra ne gelecek? iki x'in karesi. Pisagor yapacağız. sekizin karesi artı dördün karesi. iki x'in karesi ne yapar? dört x kare yapar. sekizin karesi altmış dört artı on altı mı? E burası seksen.
dört x kare seksen ise x kare yirmi mi gelir? O zaman x'in ne gelecek? dört çarpı beşten iki kök beş gelecek. Anlaştık mı? E F uzunluğunu soruyor, yani x'i soruyor zaten. iki kök beş diyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Güzel iki tane sorum var. Evet, bakalım size bu soruyu iki yöntemle anlatacağım. İlkini bir anlatalım. Şimdi ben şunu şöyle çektim. Diklikten şöyle çektim. Ne yapıyorduk diklikten çekince? Süper üçlü oluyor muydu? Oluyordu. Yani iki eş parçaya böldüm. O zaman burayı da iki eş parçaya bölecek mi? Evet. O zaman burası dört oldu mu? Oldu. Bana nereyi soruyor? B C uzunluğunu soruyor. X'i soruyor. Yani şöyle yapalım. Orta tabanı bulmamız gerekiyor. Değil mi? Orta tabanı nasıl bulursun? iki artı sekiz bölü ikiden şöyle çıkarıyorum orta taban için. iki artı sekiz bölü ikiden beş mi? E süper üçlüyse buralarda beşe beş mi? O zaman x, dere, x e, kenarın on santim bulduk. Ya da dörde iki dedin ya, Pisagor yaparsam burada dört artı on altı yirmi yapar. Burası iki kök beş mi? Çok güzel. Şimdi şurası alfa. Şurası beta. E burası doksan, alfa artı beta doksan ise şuraya da beta kalır. Burası da alfa mı? Çok güzel. Alfanın karşısı dört, alfanın karşısı sekiz. iki kat var. Beta'nın karşısı iki, beta'nın karşısı dört, yine iki kat var. Çok güzel. Dikin karşısı iki kök beş ise dikin karşısı dört kök beştir. Buradan da bu dik üçgende Pisagor yaparsam x eşittir on çıkar. İki tane farklı yöntemle de kullanabilirsiniz. Bakın geometri böyle durumlarda geniştir yani. Matematik, geometri geniş. Hangisi daha rahat geliyorsa, aklına o an hangisi geliyorsa. Evet, geldik kırk sekizinci ve son yamuk uzunluk, yamuğun uzunluklarıyla alakalı son sorumuza. Şimdi böyle bir e, yamukla bir üçgeni birleştirmiş. Acaba ne yapabiliriz? Benim aklıma direkt ne geldi biliyor musunuz? Açı ortaydan dik indirmiş. Ha, ben bunu nerede gördüm biliyor musun? İkizkenar üçgende. Bak ikizkenar üçgen sadece ikizkenar üçgende, yani bir de eşkenar üçgende de eşkenar üçgende zaten bütün kenarlar eşit olduğu için sıkıntı yok. İkizkenar üçgende açıortay olur dikindiğinde ve tabanı iki eşit parçaya böler. Bunu bileceksin. Dikindiğinde açıortaylık ve tabanı iki eşit parçaya bölme var. O zaman ben ne yapıyorum? Şu adamı bir üçgene tamamlıyorum.
Tamam mı? Paralelliklerim var. Benzerlik yapabilirim. Çok güzel. Açıortay olduğu için ikizkenardan yola çıkıyorum. Bak, dik olduğu için demiyorum. Açıortay olduğu için ikizkenarlıktan yola çıkıyorum. Burası yedi ise burası da yedi olabilmesi için buraya üç gerekir diyorum. Okey. Burada bir benzerlik kullanacağım şimdi birazdan. üçün yediye oranı. Şuraya A diyeceğim. A'nın A artı iki oranı. Tamam, normal üçgende benzerlik. Yani üç A artı altı yedi A ise dört A altı ise A eşittir üç bölü iki geldi. Tamam mı? Peki ben ne dedim bir de? İkizkenarda dikliğin dik geldiğinde kenarları iki eş parçaya bölüyor muydu? Evet. Demek ki burasıyla burası birbirlerine eşit mi? Evet. üç bölü iki ile artı iki toplarsam yedi bölü iki burası mı? Çok güzel. Peki burada bir üçgende yedi, yedi bölü iki var. Yine bir şey görmen gerekiyor. doksanın karşısı yedi ve bir açının karşısı yedi bölü iki. iki kat var. Hangilerde iki kat oluyordu? otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı iki idi. O yüzden bu açı otuz. otuz altmış doksana çevirdik. Peki otuzun karşısı yedi bölü iki ise altmışın karşısı kök üç katı değil miydi? yedi kök üç bölü iki de burası oldu. Değil mi? X'i bulmak çok daha kolay şimdi. Aynı benzerliği şunlar için kullanacağım. üçün yediye oranı üç bölü yedi. X bölü yedi kök üç bölü iki. Doğru mu? X bölü yedi kök üç bölü iki. Yani bunu biraz daha düzenlersek üç bölü yedi eşittir iki x bölü, tepeye attım hemen. yedi kök üç. yediler gitti. Kök üçü buraya götürürsem ve ikiyi de bölü olarak geçirirsem x üç kök üç bölü iki gelecekmiş arkadaşlar. Yani bence günün hani bütün özellikleri sağlayan ikizkenar üçgenlik, benzerlik, otuz altmış doksan sorunun içinde her şey var. Yamukla bak çok fazla bağlantı kuramadık. Yamuğun sadece olayı ne? Paralellikten yola çıkmamı sağladı. Bu konuda çok avantajım oldu. Yani bu soru tarzlarını lütfen özellikle notunu aldıktan sonra soru çözersen senin için daha iyi olacak. Diğer videoda alandan devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.